YouTube'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Güncel bir YouTube videosuyla beraberiz. Videomuzun da başlığından anladığınız gibi kuyruk kısması, dış parazit hastalığı hakkında bugün bu videoda konuşacağız. Pek güzel bir video olmayacak benim için. Çünkü isteyerek çektiğim bir video değil bu. Diğer videolarda hep isteyerek çekiyorsun. Çünkü eğlenceli bir şeyler oluyor, bilgilendirici bir şeyler oluyor. Bu video birazcık balıkların başından geçen hastalığı anlatacağım bir video gibi bir video olacak size. Daha önce de balıklarımın başına bu hastalık gelmişti. Bundan iki veya üç sene önce full red'lerim vardı. Albino full red. O hastalığa yakalandı biri. Zaten biri yakalandı mı de, diğerleri de yakalanmaya başladı. kırk balıktan yedi balık kalmıştı. Çoğu gitmişti diyebilirim. Yani otuz beş otuz altı tane balık bu hastalıktan ölmüştü maalesef. Bu sene yine balıklarım bu hastalığa yakalandı. Ee, tabii ki daha önceki gibi balıklarımın ölmesini izleyemezdim. Biraz daha araştırma yaptım. Tabii o zamanlar da araştırma yapmıştım ama şimdi biraz daha araştırma yaptım. Bir ilaç birinden edindim. Bir tanıdığım bir insandan. İşe yarayacağını söyledi ama ben tabii ki forumlarda görüyorum. Dış parazit oldu diyorsun, ne yapabilirim diyorsun. Adam sana diyor şunu kullan, şunu kullan. Sanki doktor gibi herkese bir ilaç söylüyor ama bunlar da sonuçta canlı varlıklar. Hani bunu kullan, bunu kullan kimse diyemez. Bu işin ehli olmadığı sürece kimse bir şey diyemez. O nedenle ben de başımdan bir olay geçti balıklarımla ilgili. Neler yaptım onu çekeceğim bir video oluyor. Yani kimseye bir ilaç önerisinde bulunmuyorum. Bunu belirteyim. Yani bu benim sorumluluğumda da değil. Şimdi balıklarıma ne oldu? Bir akvaryuma bakalım. Arka kameraya geçelim. Evet, videoda gördüğünüz gibi balıkların keyfi şu anda yerinde ama bu tabi tedavinin beşinci veya altıncı günü. İlk günler gerçekten çok yorucuydu ve e, benim için de balıklar için de üzücüydü diyebilirim. Çünkü neden? Bayağı bir uğraştım. Herhangi bir sonuç alamadım. Her gün bir tane, iki tane balığım ölüyordu. Bir tane daha hasta balık var. Onu da ayırdım. Bu ölümler de gerçekten insanın moralini bozuyor. Neden? Bu balıklara emek veriyorsun, besliyorsun, suyunu değiştiriyorsun. Yani bir ortada emek var ve severek yapıyorsun bu işi. Balıklar gözünün önünde tek tek kayıp giderken hiçbir şey yapamamak gerçekten üzücü bir durum. İlk gün herhangi bir ilaç denemeden internetten araştırdığım kadarıyla akvaryumun ısısını yükselttim. Yükselttikten sonra biraz da kaya tuzu attım akvaryuma.
Umut ediyordum ki hastalık dursun ama maalesef hastalık durmadı. Devam etti. Tabii bir tane balık ölmüştü. iki oldu, üç oldu, beş oldu, altı oldu. Gitgide balıklar ölmeye devam etti. Dedim ki bu ısıyla tuzlu olacak iş değil. Farklı bir şey yapmam gerekiyor. İki sene önceki gibi balıklarımı kaybetmek istemezdim. Bir arkadaşımdan Mikrofis diye bir ilaç varmış. O kullanmış. Hani dedi Emre işe yarayabilir. İstersen bir dene dedi. Ben de zaten balıklarımın çoğu ölüyordu. Ölmektense balıklar, hani gözümün önünde tek tek ölmesindense bir umut denedim. Şu anda ölümler durdu mu? Durdu ama hastalık süreci devam ediyor tabii ki. Daha ilacı dün kullandım. Bugün ikinci günü. İkinci günü olduğu için net bir şey söylemek ayrı bir şey. Zaten buradan da bana bayım balıklarıma işe yaradı diye ilaç. Bu işe yaradı bu ilaç kullanın demek de abes ve saçma olur. O nedenle şu anda keyifleri yerinde gibi. Umut ediyorum ki bu keyifli halleri devam eder. Devam etmeli, devam etsin ki biz de hobimizi devam ettirelim. Kayıpsız bir şekilde. Aşağıdaki akvaryumda da aynı sorun var. Ona da bir bakalım. Gördüğünüz gibi buradaki balıkların keyfi yerinde. İki tane H P White'ım var. Bir tane Full Black'im var. Kara balığım. Bu balığı gerçekten çok sevdim. Kapkara. Kömür gibi. Ondan bir yavrular alsam güzel çiftlemeler yapacağım burada ama bir erkek, birkaç tane erkek yavru bekliyorum. Neyse konuyu dağıtmayayım. Burada da aynı sorun var. Bugün bir tane buradan mesela bir balık kaybettim. Aynı hastalıktan. Muhtemelen bu akvaryumdan yukarıya balık çıkardığım için buradaki hastalık yukarı çıktı. Yukarıdakiler hastalandı. Şimdi bunlar hastalanıyor. Buna da aynı tedaviyi uygulayacağım. Önce suyu indireceğim yarıya kadar. Yani yüzde elli bir su değişimi yapacağım. O ilacı uygulayacağım. Uyguladıktan sonra zaten uyguladıktan sonra sonuçlarına bakacağım. İnşallah umut ederim ki ilaç işe yarar. Çünkü belirttiğim gibi bu hobiyi biz severek yaptığımız için, hani sevmeyerek yapsak zaten yapmayız bu kadar su değişimiymiş, balıkların yemiymiş, ne bileyim e, su değişimi vesaire, bu kadar tedavi teferruata girip kendimizi yormayız. Zaten hayat belli oranda insanı yoruyor. Biz bu, bu hobiyi severek yapıyoruz. Kayıpların olması gerçekten üzücü. Bakalım kurtarabilecek miyiz balıklarımızı? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.